Herkese merhabalar. Bugün Muammer Bey ile beraberiz. Merhaba Muammer Bey. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Muammer. STD Bilişim'in kurucu ortağıyım. Aynı zamanda bu projede network koordinatörü olarak görev aldım. Hızlı Tren Projesinde. Hoş geldiniz.
Projede ne kadar, hangi modelde, hangi ürünleri kullandınız? Kaç adet Ruijie Access Point, Switch, Firewall kullandınız?
Totalde iki firewall'umuz var. Access point sayımız 300'e yakın. Ortalama 150 switch'imiz var. Bunlardan iki tane omurga switch'imiz. Her lokasyonda ikişer tane omurga switch'imiz. CS86 serisi omurga switch'imiz var. CS83 serisi kenar switch'lerimiz var. Her iki lokasyonda da aynı şekilde. Bu projede özellikle hız problemi olabileceğini düşündüğümüz için bazı noktalarda Ruijie'yi tercih ettik performans olarak. Bir de müşterimizin siber istihbarat dediğimiz bazı konularda ön talepleri oldu. Application bazlı çok fazla engelleme talep ettiler. Biz de bu konuda Ruijie'nin buraya uygun olduğunu karar verdik.
Aslında şöyle özetleyebiliriz. Yani Ruijie Firewall'un hangi özelliklerini kullandınız diye söylediğimiz zaman istihbarat servisi kullandığınızı söylüyorsunuz.
Evet.
IPS, IDS'i kullandınız.
Evet.
Application URL filtering'i kullandınız.
Evet.
Trafik hız sınırlandırma QoS yaptınız mı?
Evet.
Harika.
Hatta firma bazında, VLAN bazında trafik sınırlandırmaları çok fazla yaptık. Yani VLAN bazında hareket ettik. Hatta uygulama bazında çok güzel sınırlama yaptık. Hangi uygulama ne kadar hız kullanacak bunları çok iyi bir şekilde belirledik. Ayarlamaları da hızlı bir şekilde yapabildim. Cihaz çalışmıyorsa Ruijie Cloud'a bakıyorum, cihaz çalışmıyor.
Harika.
Neden çalışmıyor? Şu bağlantı gitmiş gibi uyarılar da alıyorum.
Firewall tarafından aynı şekilde URL database'imizde 45 milyon URL database'i olması, application'ları tanınması, kullanıcı tarafında bu bir farklılık yarattı mı?
Tabii ki çok fazla, hatta istek taleplere yönelik. Hatta şöyle bir şey oldu. Ya biz birçok engelleme yaptık application bazlı. Onları sınırlayarak tek tek açtık ama ciddi bir database var.
Ruijie kullandığınız için memnun musunuz? Aslında çok net, düz bir soru sorayım.
Evet. Yani ben şu ana kadar kullandığım firewall'lar içerisinde Ruijie benim için şu anda çok daha güzel bir çözümlemesi var. En önemlisi istihbarat servisi. Yani dışarıdan gelen saldırıyı görmüyorduk. Şu anda dışarıdan gelen saldırıyı da görüyoruz. İçerideki saldırıyı da görüyoruz.
Harika. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Bizimle bugün beraberdiniz. Bu yüksek hızlı tren projesi ve buna benzer birçok projeyi bize vermiş olduğunuz destek sayesinde tamamladık.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.